Herkese merhaba arkadaşlar, Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber YouTubers Life'ın 6. bölümüyle karşınızdayım. Evet, hemencik oyunumuzu çekelim. Oyun en son takılmıştı ve oyunu çekememiştik. Şu an neredeyse full durumda, o yüzden ben çekeceğim. Clan Wars popülaritesi çok iyi durumda. 4 yıldız almış zaten, gayet başarılı bence. İnşallah telif gelmez. First impression çekeceğim tabii ki de. İlk olarak onu yapalım. Telif gelirse sıkıntı çekeriz. Yani God of War'da olduğu gibi telif olmaz inşallah. Şunu da şöyle bir döndür. Heh, tamam, döndür, yetişemedim. Gir abi, bas. Devam. Evet, 20 tane ampulüm var. O harika. Bunlar çok nadir bulunan şeyler değil. Şunlar işte nadir bulunanlar ve iki tane arda arda geliyor. Happy verelim abi. Onun ardından da bunu vereceğiz. İnşallah bir tane daha şuraya gelir. Hah, hele şükür. Çok iyi. Süper. Tamam, bunu da burada kullanacağız. Aa, bir sonraki bundan yok. İnşallah çık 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 ne olur. Zaten şeyimiz kalmadı. Bak. 4 tane ampul istiyor çünkü. Devam. İşte montaj. Her şey doğru olsa bile montajda yine bu tarz sorunlar oluyor. Onu çözemedim ya. Garipmiş. Çok hoşuma gitmedi yani bu olay. Başlangıç standart bir şeyle başlamamız gerekiyor. Sonra şöyle yapsak, seni şöyle yapsak, üstte şöyle yapsak, alttan da bir bağlantı, böyle bitirebiliriz olayı. Bence en mantıklısı bu. Title'la girelim. Yine devam. Bas abi. FX'e ihtiyaç yok. Bakın interest'ini yükselttim. Title'ın önemi orada yani. Oha, content'e bak. Efsane. Uf. Ve kursa gitmem lazım artık. Param da çok çok az ama ay sonu. Ha, geldi. Okey, ödememizi yaptık galiba. Şunu publish diyeyim de yanlışlıkla. Hayır, şu an zaten istesem de konuşamam. Hemen uyuyorum. Sonra işe gideceğiz. Hemen yemek de yiyelim. Oh, gelsin paracıklar. Ben en az bir 30K bekliyorum açıkçası bu oyundan. 30K izlenim bekliyorum. Hedefimi tutturabilirim diye düşünüyorum ayrıca. 50-60 dolar işimiz yok. O yüzden 50'liğe gideceğiz. Hadi, hadi karnını doyurduysan hadi naş naş işe. Hadi kardeşim hadi. Hadi oturma. Oturmakla olmaz. Underground was being released. Oo, PlayStation 2'ye bir oyun çıkmış. Hemen satın alalım bence ya. İşe gittik ya, onu satın alalım hemen. <clears throat> Bilseydim keşke siparişini önceden verdim ama bilmiyorduk tabi. Okey, bir tane dislike aldık. Onun da sebebi neymiş? Herkes de editten yanıyor ya, bu ne? Tamam, bir tane daha oyun alalım. Shopping hadi. Oha, başlangıca bak. Abi 50K izlenir gibi geliyor bana şu video. En az 40K, tamam 50 deyip abartmayayım. Toast PlayStation toast diyorum lan, top sellers diyeceğime toast dedim. Aç falan da değilim oysa ki. Hoppala, başladı yine bilgisayar. Evet, bu oyun yok, çok iyi değilmiş, o yüzden almayacağım oyunu.
Ya şu bilgisayar yok mudur şu bilgisayar? Ondan sonra aslında dur. Hemen shop. Abi çok iyi izleniyor ya. Hemen bir bölüm daha patlatmam lazım ama onun için yatmam gerekiyor. Ve yemek yemem gerekiyor. Hemen. Geç git yani. %5 oranında sürekli niye düşüyor ya insanlar? Abi kofimizi içelim. Hiçbir şey kalmadı elde de. Hemen şurada yeni video. O 46.000. Ya ben bu işi biliyorum ya. Gerçekten ben bu işi biliyorum. Lan Clan Wars. Clan Wars. First impression yaptık. Şimdi gameplay'ini yapacağız. Hadi bakalım. İzlenirse zaten devam edeceğiz. Harika izlendi ya ilk bölüm. Efsane izlendi yani. Abonemin üstüne üstüne sıçrıyorum. Üstüne üstüne oynuyorum şu an. Bu beni mutlu ediyor. Ve 8. seviyedeyim. Hop, süper. Bas. Bas gitsin abi. Ampullere dikkat edeceğim bundan sonra seçerken. Eğer iki tane seçeneğim varsa burada zaten ne yapacağız? Birer birer vereceğine 4 ampul. Şunu vereyim abi. Ampulünü az yesin bari. <clears throat> Bu ne arkadaş? Kartlar bitti. Allah. Yine 4, 2, 1, 2, 1. Evet, aşağıdakiler de versin. Tamam. Denk gelmiyor şimdi istediğim şey. Bak görüyorsunuz değil mi? Heh, bundan sonrası tutsun bari. Hele şükür. 4 ampul, 2 ampul. Ne verecek? 2 tane. Abi versin. Tamam. Performansını arttıralım. Hadi şundan çıksın. Oh çok şükür. Bitti mi? Tamam, bitmeydi daha iyiydi. Çok basit bir video olacak bu ya. Çok az oldu çünkü genel olaylar. Şimdi üstte birli yok tabii ki de. O yüzden şunu girsem altta ikili o da yok. Ortada birli buradaysa ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Üstte şu var. Bunu üstten giydireceğiz zaten. O yüzden şöyle yapacağız. Seni şöyle yapacağız. O da böyle bağlanacak yani. Standart bir şey oldu. Şöyle ikinciye title gireyim. Abi ne çok şey geliyor oyun oyun ya. Hadi. Abi 73.000 izlendi. Oha, ve izlenmeye devam ediyor. Hayır, gitmeyeceğim. Bir puan daha alsak. Ha, bunun ikincisi de var. Racing Sports and Puzzle Soldier. Okey, şu oyunlarda artış sağlayacağız. Alayım ben bunu ya, kaçırmayayım. 2'de 2 fulllemiş olacağız. Şimdi yemek satın almam lazım hemen. Yemeğim yok çünkü. Aa, hiçbir şey yapamıyorum değil mi? Doğru. O zaman ne yapacağız biz de? Hayır, uyumayacaktım aslında. İşe gidecektim. Evet, 75K. Efsane izlendi ya. Hadi hemen yat. Kalk. Kalktın mı? Hayır, go work diyelim. Ne var? 40 dolardan gidelim. Work at video game store. Event host. Abi event host daha mantıklı gibi ya. Oyun satım işi falan iyi güzel de. Bir puan daha mı kazandık? Ne yaptık ha? Bu neymiş?
Abi arttır ya. Güzel. Harika. Her türlü gelişime açığım ben şu anda. Yemek alacaktım bu arada. Şu an yapamayız hiçbir şey de. Bir gelsin dönsün. Hatta tekrar işe gönderebilirim gibi. Çünkü geldiğinde yine upload ediyor oluruz. Video yok. Upload hızlı gidiyor. Hızlı gidiyor. Evet, hızlı gidiyor. Videomu çeksem acaba ne yapsam? Yok, kursum bitireyim. Start kurs. Evet, yeni bir kurs başlatsak. Ne olabilir? Hayır. Bizim o devam ettiğimiz, evet, 100 dolar diyor. 3 günlük bir kursmuş. Ben bunu vereyim ya. Yani şu bilgisayar bozuntuluk işini halletmem lazım. O yüzden vermem gerekiyor gibi hissediyorum. Ucuzlarda başlasam ya da ucuzlardan... Şu ne abi ya? Basic performance. Oha, sunum performansı için 120 dolar istiyor. Oyunculuk. Bildiğin oyunculuk. Ha, hızlı bitsin. 50 dolar olduğu için. Oha, bir an kırmızıya düştü, korktum lan. Oo, bu ne, ilk bölüm için 2 dislike. Niye geldi lan? Aa, çekmeyi bilmiyorsan çekme falan filan diyor videolar konusunda. Bu eğer bu video çeken kişi YouTuber'sa ben de Batman'ım diyor. <laughs> Böyle dalga geçtiler resmen. Fena izlenmiyor. Gerçekten fena izlenmiyor oyun. Ya montajında sıkıntı çıktı, ondan dolayı büyük ihtimalle beğenmediler. Ama ne yapacağız? Go shopping desek yeni neler çıktı? Bir dakika şöyle bakayım. Nintendo. PlayStation'a The Long Waste çok beğenilmemişti bu ya. O yüzden almamıştım deyip geçelim bu onu. Hadi. Hayır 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 hayır. İptal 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 iptal. Yemek yemeyi unuttum. Yemek satın alacaktım. Yemeğim yoktu. Hadi hadi. Kursu da devam eder sonra. Tamam, bitir şu an. İyi izleniyoruz. Çok şükür. İyi iyi. Abonemiz kadar izlenecek bu videoda. Beklentim o yönde. Böyle devam edelim de Superfood. Bum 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 bum. Doldurayım para varken. Dolap dolu dursun. Şöyle kofya. Kofya nedir? Coffee. Kahve yani. Evet, 20 dolarlık alışveriş yaptım. Şimdi yemeğimi yiyeyim. Ya da önce yatsam mı? Fark etmiyor herhalde ya. Yatarken acıkmıyorum diye düşünüyorum. Oyunumuzu alacaksın. Ya benim... Allah Allah, niye böyle sürekli benden bir şey istiyor herkes ya? Hadi bir tane daha oyun çekeyim. Bak iyi izlendi ilk bölümü. Clan Wars'a devam abi. Clan Wars'a devam. Mikrofon falan mı alsam ya? Ama önce bilgisayar toparlamam daha mantıklı olur. Mikrofon falan fena değil çünkü de. Ne yapacağız? Bunu gireceğiz ilk başta standart. Hadi bir tane şundan gel. Hadi. Adamsın. Ama bu sefer gelmeyecek. Şansım o kadar şanslı değilim biliyorum. Ama o kadar şanslıyım şimdi. Bu sefer gelmez lan. Bu sefer tutmaz kesin. Tutma tutma. Tutsun lan. Niye tutma diyorsun lan? <laughs> Oha lan, bu kadar ballo hiç olmadı mı kadar. Yani hiç olmadım anladığım kadar.
Ver abi versin. Şeyim çok çünkü. Bundan çıkmaz ama kesin boşluk gelecek. Abi bugün nasıl bir bal var? Ne desem ters oldu be. Tamam, script iyi. Başlığından tutturduk. Oyun şeyi çok iyi değil ama geri kalan kısımlar. Şimdi şununla başlıyoruz. Hemen hemen hepsinde olduğu gibi. Üstte hiç birli olmuyor genelde zaten. Evet, güzel paracıklar kazanıyoruz. Sen gel. Ya ortadan şöyle ikiye ayrılan yok mu arkadaşım? Seni şuraya soksak, seni şöyle yapsak, bu da böyle olsa, yani en mantıklısı bu olacak gibi. Şurası niye bağlanmadı be? Bağlanaydın. Açaydım kollarımı gitme diyeydim. Şundan birisini bağlasak üst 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 alt. Bu tekli ama bunu başka bir yere. Gerçi kullanabiliriz. Orayı da kullanırız. Neyse böyle gitsin ya. İlkine efekt vereceğim bakalım. İkinci script veririm. İlla ki bir başlık konusunda yüklenmeniz gerekiyor. Çünkü başlık iyi olmazsa kesinlikle izlenmeler çok yüksek olmuyor. Çünkü interesti düşmüş oluyor başlıktan dolayı. Yani başlığı kötü olunca insanlar merak edip tıklamıyorlar videoya. Ne kadar iyi yaparsan yap, gerisi önemsiz onlar için yani. Böyle bir düşünceye giriyorlar galiba. Hayır Joyce, zamanım yok. Dur şu an şu işe de bir gideyim geleyim hemen hızlıca. Bir dakika, ne gelmiş? Hep de Nintendo'ya geliyor ya. Bir konsol daha mı edinsem ben? Nintendo'yu falan alabilirim aslında. Paramız iyi şu an. Para durumumuz iyi. Kursumuzu bitirmemiz gerekiyor. Döner dönmez. Hemen zaman kaybetmeden kursuma devam et diyeceğim. Kart çıktı. Kart güzel. Lazım. Oo iyi. Harika bir kart. Ha. Evet ne? Evet, Hal PC. Abi alırım. Harikasın. Heroics Demand diye oyunu çekeceğiz. Okey. Süpersiniz ya. Harika. İşte bu. PC'mize bir oyun geliyor. Coming soon. Bugün gelecekmiş. Harika. Hemen uyurum. Karnımı da doyururum ve devam ederiz. Tamam. Mayıs'ın 16'sında 6 günümüz var. Süper ya. Çok mutlu oldum ve iyi para veriyor ondan dolayı. Hadi şimdi ne yapalım? Önce sleep yapacağız. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Dinleniriz. Hadi. Hadi çabucak. Uyu bir dinlen, sonra yemeğimi diyeyim. Zzz, dinlen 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 dinlen. Oha, ikinci bölümü ilk bölümden daha çok izleniyor yalnız. Ben size söyleyeyim. Daha şimdiden ve yeni yayınlandı yani. Çok iyi izleniyor. Abi sandviç standart ya. Hemen yalnız süreye bakmadım ama 20 dakikayı geçirmemeye çalışacağım. Oha, çok kötüymüş bunun durumu ya. Bu bir nevi sponsor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Dur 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 dur. Ne istedi bizden? Gameplay çek demiş. Yani first impression falan değil. İlk izlenim dememiş. Gameplay demiş. O yüzden gameplay çekeceğim ben de. Yani orada yanlışlıkla ilk izlenim yapmayayım da. Gameplay'den sonra ilk izlenim de olmaz şimdi. O da var. Aslında ilk izlenim yapıp Ondan sonra gameplay'ini yapabilirdim. Çünkü sürem vardı ya, 16'sına kadar yetiştir demişti bana. Yani kendime bir kazanç sağlayabilirdim orada. İlk izlenimler iyi izleniyor çünkü genel. Oo, 7 ampulüm çok ya, bas abi. Yüklensin. Şu ikiliye yüklenmek lazım. Genelde sürede şey çok sıkıntı oluyor bende be. Süre diyorum. Şunda. Ses konusunda. Performans konusunda yani sese vereceğim bu sefer. Ver abi gitsin ya. Olsun. Şimdi performansa yüklenelim birazcık. Oyunculuğumuzu gösterelim. Hadi be oyna güzelim hadi. Burada ne istiyor? Sadece bu mu yani? İyi, bitirelim bunu. Yani şu ikisi çok düşük kaldı be. Hepsi 10 olsa en azından daha güzel olurdu bence. Eşit olurdu çünkü. Yukarıdan böyle yaparsak aşağıda bir bağlantı da yok. Ama bu ikisi bağlanıyor. Bu buna bağlanacak vesaire vesaire. Buradan tekli, tekli bu en sona gelecek. Tekli tekliyi bağlamış olacak. O zaman mantıklı olan tek şey bu yani. Başka bir mantıklı çözüm yok zaten. Şöyle devam edeceğiz yani. Yalnız orası bağlanmayacak. Onun için ne yapabiliriz? İkisi de hemen hemen eşit değil. Şunu şöyle yaparsam, bunu şöyle yaparım. Bunu da şöyle. Yok, bağlayamıyorum bunu. Seni şöyle yapsam peki. Bu böyle olmadı tabii. Çünkü şuraya bir tekli bağlantı lazım bize yani. Burada bağlantı koptu bu sefer de. Yani bu ikisi bağlanıyor. Bu buna bağlanmıyor. Şöyle yapsam bu bununla bağlanıyor. Bu bununla bağlanmıyor. Ayda. Ve bilgisayar arızalandı. Ve müzikti burada yani olay. Ah, çok sinir oldum şu anda. Bu da çok ters durdu. Şöyle yapsak peki. Oha, süper oldu lan. Oha, niye daha önce düşünemedim? Çok harika oldu be. Nasıl bağlandı orada? Interest arttırdık. Ama iyi para gelecek. Bundan sonra bence sistem falan da yenileyebiliriz. Güzel fikir bence. Oha, 100.000 mi? Abi ikinci bölüm ne yapma şöyle ya? Yayınla ya, böyle video çöpe gider mi hiç? Invitation. Ya iyi güzel de şu an almasak bize o olay. 100K izlendi be. Abi hemen işe. Tamam gidelim. Gelir gelmez büyük ihtimalle çok yorgun geleceğim. Kursa devam edemeyeceğim gibi hissediyorum. Abonem 44.000 olmuş. 50.000'e yaklaşıyoruz bu arada. 44.000 demişken 50.000'e çok çok az kaldı. Abi ne yaptı bu Clan Wars ya? 123 dolar kazanç elde ettik o oyundan. Hemen şu kursu bitirip öyle yatacağız büyük ihtimalle ve 3. bölümde devam edebiliriz. Evet. Oha, şu paraya gel. Kart açayım hemen. İnşallah bu da bir 50.000 izlenir de mutlu olurum. Güzel. Güzel kart. Kötü kart değil. 50K, bunu 16'sına kadar. Oo, yayınlamam lazım. Hadi lan. Öğlen oldu. Request from friend. Evet, videomu attığın için teşekkür ediyorum falan filan. Evet, arkadaş olduk. Harika.
80 dolar. Yani abi illaki bir yerden çıkartıyorlar paramı ya. İllaki bir yerden kazıklıyorlar beni. Oo, 11. Okey, harika. İyi izlen bak. 80 dolar verdim. Bana o paramı geri ver. Şu anda hitin o kadar o 80 dolarlık olacak gibi durmuyor ama o parayı geri istiyorum. Hadi bitir şunu. Uyuyalım sonra. Dışarıda hava güzel, niye dışarı çıkmıyorsun, hep buradasın falan filan diyor. Çünkü çok çalışmam lazım bir yere gelebilmek için. Sen oyna oyna. Sen oynarken ben çalışıyorum, sonra ne oluyor? Ben farklı noktada, sen farklı noktada oluyorsun. Durum ondan ibaret aslında. Bilgisayar da öyle bozuk. <laughs> Hadi bitir şu kursu. Bitsin artık. Oo tamam. Okey ve sound'a bu veriyormuş. Basic sound editing. Ya sound editing mi? Edit. Hayır hayır hayır. Sound editing'miş zaten. Bakın hayır, önce yatacağız. Çünkü yatarken de karnımız acıkıyordu, onu fark ettim az önce. Ve bayağı bir yorgun da. Kart da çıktı. Harika be. Diğer oyunun ikinci bölümünü çekmem lazım. Uuu, süper kart. Şu puanlar çok iyi. O yüzden süper diyorum. Evet, uyudun. Karnın doyar hemen. Event'e de gidebiliriz aslında. Şu an rahatım ya, para maddi açıdan çok rahatım ondan dolayı. Choose game. Heroic değil. Clan Wars. Tabii ki de. %76 oranındaymış şu anda. Karnını doyurduktan sonra video çekmeye başlayacağız. Abi bir sandviç çok doyurmuyormuş aslında. Hayır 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 hayır. Cancel. Ben bir tane daha yiyeyim. Fullleyelim şunu. Ve şunun repair'ını yapalım. Repair. Ondan sonra oyun kaydına geçeceğiz. New Gaming Video. Yani biz paramızı aldık. Bu oyun zaten çok izlenmez diye düşünüyorum ben. Yani ilki bakın 80 dolar vermeme değmedi ya. Ya niye çektim biliyor musun? 80 dolar niye verdim? Şimdi ignore desem benim kanala uyarı gelecekti. Silsem ben sana para verdim, nasıl olacak, sen beni şimdi sahtekarlık yaptın falan diyecekti. Ya da yapmasa bile üzülecekti. Ondan dolayı ben de ne yaptım? Vermek zorunda kaldım yani. Orada karlılık söz konusu. 180 dolar alıyoruz. Buradan da işte yarısını çıkardık. 120, 140 dolar almış oluyoruz. Yine kârdayız. Ondan dolayı yani böyle bir mantık düşündüm ben. Yürüttüm. Hop, şunu verelim ya. İkisine faydası olacak çünkü bir maddeye değil de. Burada tek değil, ikiliyi tercih edelim. Performans yok be. Hadi. Bu sefer performansa verelim. Artsın performansımız da. Harika kart çıktı ya. Harika kart çıktı abi.
Bu da fena değil. Gayet iyi bence. Ama bundan sonra zaten gerek yok. Ya ampul bitti de ondan dolayı. Şimdi yukarıda bir seni şöyle yapsak, seni şöyle koysak, seni şöyle getirsek, seni şuna bağlasak en son çıkmadı be. Allah kahretmesin. Yok, bu çok daha berbat oldu be. Ya son olmayı versin, ne olacak? Son olmayı versin. Hadi bakalım. Titles'ız çok izlenmez mi acaba ya? Abi ben title'ı vereyim ya. Yoksa interesti çok az olursa o kadar hit yapamaz ondan dolayı. Harika. Kursa yazılmam lazım ve yeni sistem toplasam mı şu an riske girip? Ne diyorsunuz? Hemen toplayalım mı? İstesem de konuşamam şu anda. Yazık. Kurs bakayım, hemen bir kursta bakayım. Video editing kısmı 80 dolar. Fiyatlar artıyor tabii ki de. Fotoğraf kısmı thumbnail için büyük ihtimalle bu. Yani tek yıldızların hepsini iki yıldızlı yapmam lazım öncelikle. Ondan sonra tabii ki de devam edeceğiz. 3 günlük bir eğitim, 2 günlük. Kısa olanlar daha mantıklı olacak. Video editing'den vereyim birazcık. Yeni sistem bakayım ben. PC'lere bakayım. Basic video editing arttırıyoruz. Harika. İşe de gidebilirdim ama şu anda çok önemli değil iş konusu. En iyisi ben burada videoyu bitireyim. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Her gün bunu atmaya çalışıyorum. O yüzden siz de bana izlenmeler, like'larla bu konuda destek verebilirsiniz. Videonun başında demedim ama bunu aklınızda bulunsun. Başlar başlamaz like'ınızı verin bir sonraki için yani. Böyle bir şey. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki arka videoda görüşene dek artık kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.